Gelelim asgari ücrete. Asgari ücretliye. Ücretlerin Temmuz zammına sadece iki hafta kaldı. E, memur ve emeklilere enflasyon oranı kadar zam yapılacak. E, fakat bu maalesef sokakta hissedilen enflasyon oranı da yapılmayacak. İşte otuz beş kırk civarı değil mi Çiğdem? TÜİK'e göre tahmin ediliyor.
Evet, evet, evet.
E, Mayıs ayında da hız kesti diyor bu arada TÜİK. Yani asgari ücret ne gelecek artık hani tahmin etmek zor değil. Bu arada Türk İş Başkanı Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etti. E, ve e, o banda bir bakalım. E, pek rakam söylemedi Türk İş Başkanı çıkışta ama e, tahminlerimiz var. Buradan da çalışanları ekran başına davet ediyoruz. Asgari ücret, e, zam bekleyenleri, e, memurları. Çünkü e, denizde kulisler var. Hatta rakam vereceğiz. O kulis rakamları ne? Cumhurbaşkanı hangi rakamı telaffuz etti? Asgari ücrete ne kadar zam yapılacak ve asgari ücret ne kadar olacak? Bunların hepsini banttan sonra konuşacağız.
Bir rakam yok ortada ama işte asgari ücretin Ocak ayındaki alım gücüyle şu andaki alım gücünü A'dan Z'ye konuşmaya imkanım yok. Benim aklımdaki rakam çok güzel. Her şeyi söylerim. on bin derim, böyle değil. Asgari ücretin alım gücünün düştüğünü, dar ve sabit gelirin alım gücünün düştüğünü, emeklinin durumunun ortada olduğunu, kamuoyunun bildiklerini, sizin bildiklerinizi A'dan Z'ye anlatma imkanı bulduk. Bugüne kadar biz Aralık ayının dışında asgari ücret toplamadık ama şartlar öyle getirdi ki yani bırakın Aralık ayını, işte Haziran'ı bilen bulduğu zaman biz alım gücünü insanlar kaybetti. Cumhurbaşkanı dedi ben her şeyin farkındayım. Çalışma Bakanı bilgi sahibi yapıyor diye ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Çalışma Bakanı'yla bu işin taraflarından bir toplantı yapılacağını, bununla ilgili önümüzdeki günlerde bize yani bir haber vereceğini ifade etti.
Önümüzde Temmuz dönemi var. Sadece kamu emeklileriyle, kamu çalışanlarıyla değil, Bağkurlularla, çeşitli konumlarda bulunan emeklilerle dahil hepsini kapsayan, sadece enflasyon farkını değil, onların sosyal konumlarını destekleyecek bir çalışmayı sürdürüyoruz.
Asgari ücretliye bir ara zam olacak mı efendim?
Ayrıca ayrıca bir açıklama yapmayacağım.
Evet, gözler Vedat Bilgin'de, Çalışma Bakanı'nda. Tabii Vedat Bilgin'de derken Cumhurbaşkanı ne derse Vedat Bilgin onu uygulayacak. bir Mayıs müjdesi vermişti Deniz. Ama boş çıktı. İnşallah şimdi de öyle olmaz. Sende bilgiler var.
Valla bütçe fazla vermiş. Dolayısıyla şey olabilir, <laughs> olabilir bu sefer yani. Övünüyoruz ya bütçe fazla verdi falan diye.
Evet.
Demek ki para var yani bütçede. Ee, benim anladığım Cumhurbaşkanı şimdi bir toplantı yapacak ya, biraz önce e, Türk İş Başkanı'nın açıklamasında var. O toplantı öncesinde hazırlık yapılması talimatı verilmiş. Hazırlık yapan bürokratlar da eğer zam yapılacaksa asgari ücrete işte biraz devletin fedakarlığı, biraz patronların fedakarlığıyla beş bin dört lira civarında bir rakam hesaplamışlar.
Hı. Fedakarlık. beş bin dört.
Evet.
Yeni asgari ücret.
Evet, o civarda bir şey ama
Bu önemli arkadaşlar. Verelim. Deniz Zeyrek'in bu söylediği kulis bilgisi beş bin dört.
ama beş bin dokuz yüz rakamını da işçiler telaffuz ediyor, işçi kesiminin te- temsilcileri. Yani böyle bir pazarlığa dönüşürse Cumhurbaşkanı hani Hak veriyorum işte geçim zorlaştı vesaire gibi bir tavır ortaya koyduğu için hani biraz daha şey yapalım, beş bin beş yüz civarında bir şey olsun da denilebilirmiş. Öyle bir bugün öyle bir
Deniz şöyle basit anlatalım mı? Ee, ve Türk İş Başkanı beş bin dokuz yüz dedi Cumhurbaşkanı'yla kapalı kapılar ardında. Cumhurbaşkanlığı beş bin dört gibi sen aldığın kulise göre beş gibi ortada buluşalım mı çıktı diyorsun beş bin beş yüz.
beş bin işte beş bin ile altı bin arasında değişiyor. Hayır hayır o çıkmadı. Yani bu şu andaki şeylerde ortaya çıkacak. Yani beş, eğer asgari ücrete e, zam yaparlarsa ek zam e, ki yapma ihtimalleri çok yüksek çünkü Cumhurbaşkanı e, Çalışma Bakanlığı'na o çalışmayı yapma ta- şeyi vermiş, e, talimatı vermiş. beş bin lira civarında yeni bir e, asgari ücret olacak. Ama işçiler hani biraz daha bastırırsa sendikalar vesaire o rakam biraz daha artabilir e, diye de duydum.
Duydun. Şimdi tabii bu Türk İş bunu kabul edecek mi?
Bu bu şey yüzde yirminin biraz altına geliyor değil mi Doğan?
yirmi bin liraya.
yüzde yirmi demiş işte
Evet evet.
Evet.
Cumhurbaşkanı. Yani yüzde yirmi civarında bir...
Enflasyon oranında biliyoruz ne olduğunu.
Evet.
Murat, yoksulluk sınırı Türk İş rakamlarını söylüyorum. Yani Cumhurbaşkanı Türk İş Başkanı ziyaret etti ya. yirmi bin liraya dayandı. Şu anda yoksulluk rakamları, açlık sınırı da asgari ücretin bin yedi yüz altmış dört lira üzerinde. Yani açlık sınırı bin yedi yüz altmış dört üzerinde. Çiğdem, bu formüller var sende. Hangi formüller konuşuluyor?
Vallahi işte üç formül olduğu masada e, şey yapılıyor. Bir, evet yani bir altı aylık enflasyonun yansıtılması, bir işte Haziran ayı farkı yansıtılması.
Üç formül var.
Bir de bu senin işte beş bin dört olarak dediğin e, rakama da bu prim kesintileri üzerinden yapılacak feragatla sanıyorum ulaşılacak.
Evet evet devlet devlet prim kesintilerinden.
Ha, bir devletin prim kesintisi var, bir de işveren açısından bir prim maliyeti var. E, onları not almıştım. Bir yedi yüz elli lira civarında bir prim kesintisi var. sekiz yüz yetmiş beş lira civarında da bir prim maliyeti var işveren açısından.
Evet.
Yani bunların ikisi de uygulanmadığı zaman gel, ulaşılan rakam beş bin dört ama herhalde böyle bir orta yol bulunması, biraz enflasyon farkının yansıtılması, biraz da primlerle ilgili bir
Yani ben şunu bekliyorum.
şey olursa.
Ee, bu memur zammı, Temmuz zammı yüzde kırk civarında olacaktı. TÜİK'in bu son dakika operasyonuyla otuz beş otuz altıya düşebilir. Dolayısıyla asgari ücret zammını da ek zammını da biraz yüzde otuza falan, yüzde yirmi beşe en azından.
Ne kadar acı bir şey söylüyoruz aslında şu anda, değil mi?
Aynen.
Yani insanların ekmeğinden aslında çalınması anlamına gelen bir şey söylüyoruz.
Tabii. Tabii tabii. Bunun
Değil mi?
Tabii tabii.
anlamı
Yüzde,
Son dakika operasyonu
bu.
yani yüzde kırk bekleniyordu Temmuz zammı.
dediğin. Evet.
Şimdi TÜİK o rakamı düşük açıklayınca işte yüzde otuz beş otuz altı civarında bir zamdan bahsediyorlar.
Ve, ve bunu da bir lütuf olarak şey yapıyor hükümet yani.
Bu TÜİK'le
Veriyorlar tabii.
Tabii tabii.
Bir lütuf olarak yani.
ilgili bu kadar kavga gürültünün sebebi aslında bu kadar yalın yani. İşte ne kadar, kaç puan aşağı çekilirse e, asgari ücretliye, memura, emekliye verilecek zam o kadar aşağıda olacak.
Tabii. Ya işte mem, e, şey istiyorlar ya emekliler ikramiye.
O,
zam mı, ikramiye zam yapılsın. yirmi beş milyar lira civarında bir e, yük getiriyor devlete.
Bayram ikramiyesinin artması değil mi? Evet.
Yani bu çok geliyor, bunu yapamayız diyorlar. Ondan sonra Sayın Bakan Nebati diyor ki ya bu kur korumalı şey hesapların bize maliyeti yirmi üç milyar.
Büyütüldüğü gibi değil diyor değil mi?
Yani bak orada yirmi beş milyarı emekliye ikramiye verme konusunda devlete yük.
yirmi üç mü diyor, yirmi bir mi diyor?
yirmi bir nokta bir galiba.
yirmi bir nokta bir milyar lira.
İşte yirmi o civarda bir tam tam şeyini hatırlamıyorum.
yirmi bir nokta bir milyar. Evet.
üç aylık, üç aylık yükü. Nebati bugün açıkladı.
Tamam işte yani şöyle düşünün. Emekliye ikramiye vermek söz konusu olduğunda devletin sırtına yirmi milyar küsür yük geliyor ama e, bankada mevduatı olanlara, kur korumalı e, mevduatı olanlara e, işte kur farkı ödemek için yirmi bir küsür milyar yük değil.
Tabii tabii.